Civatalar. Civata, somun kullanarak parçaları sökülebilir şekilde birleştiren, genellikle sıkma momenti somuna uygulanan, başı kare, altıgen veya değişik şekillerde olan, gövdelerine vida dişi açılmış bulunan bağlama elemanlarıdır. Vida, somun kullanmadan parçaları sökülebilir şekilde birleştiren, genellikle sıkma momenti vida başına uygulanan, başı kare, altıgen veya değişik şekillerde olan, gövdelerine vida dişi açılmış bulunan bağlama elemanlarıdır. Gövde, civata veya vidayı civata veya vida başıyla birleşen, üzerine T S altmış bire göre kısmen veya tamamen vida dişi açılmış olan kısımdır. Civata başı, civata gövdesinin bir ucunda bulunan ve dört köşe, altı köşe, silindir, koni gibi şekillerde olan birleştirmelerde parçaların bir tanesine oturarak sıkma görevini yerine getiren kısımdır. Vida sonu, vida dişlerinin bittiği yer ve bu noktadaki özel şekillerdir. Bombe ve pah gibi. Vida dişi, vida ucu ile vida sonu arasında kalan ve çeşitli profillerdeki girinti ve çıkıntılardır. Az önce tanımlarını yaptığımız civata başı, civata gövdesi, vida sonu, vida diş profili ve vida ucu gibi kavramları şekil üzerinde görebiliyoruz. Perspektif görünüş verilen bir civata, burada da ön görünüşü verilen bir civata görünüşü. Yine burada civata başı, civatanın gövdesi, tam boy, vida boyu, vida sonu, diş profili ve vida ucu görülmektedir. Civata ve vidalarda anma boyu. Vida veya civatalarda L anma boyu, civatanın kullanıldığı yer, buradaki görevi ve civata başı şekli dikkate alınarak belirlenir. Anma boyu tespitinde göz önünde bulundurulan faktör, civata başının bağlama görevini yaparken hangi kısmının kullanıldığı ve bunun nerede bittiğidir.
Anma boyu her zaman vida ucundan başlar, civata başında son bulur. Ancak civatanın şekli nedeniyle anma boyu civata başını da kapsayabilir. Civata başının değişik şekillerde olması veya başsız vidalı elemanlarda anma boyu değişik şekillerde ele alınır. Şekil bir kırk üçte başlıca vidalı elemanlarda L anma boyu topluca gösterilmiştir. Civata ve vidalarda anma boyları. bir. Havşa başlı vida. iki. Havşa mercek başlı vida. üç. Havşa başlı ağaç vidası. dört. Silindir başlı sac vidası. beş. Gözlü civata. altı. Kelebek başlı vida. yedi. Altı köşe başlı civata. sekiz. Kare başlı civata. dokuz. Mercek başlı vida. on. Yuvarlak başlı vida. on bir. Silindir başlı vida ve on iki. Saplama görülmektedir. Yine belli başlı civata ve vida çeşitleri. Altı köşe başlı civata, dört köşe başlı civata, mercimek başlı vida, kesik koni başlı vida, silindir başlı civata, kesik koni başlı vida, bombe başlı vida, havşa başlı kare boyunlu civata, çekiç baş, başlı civata, T kanal civatası, havşa düz başlı vida, havşa mercimek başlı vida, havşa başlı civata, delik başlı civata, kelebek başlı vida, tırtıl başlı vida, havşa mercimek başlı vida, silindir başlı vida gibi vidalar görülmektedir. Çeşitli civata ve vidaların ölçülmesi, ölçülendirilmesi şekilde gösterilmektedir. Baş yüksekliği, civata boyunun yüksekliği ve anma çapı. Burası anahtar ağzı, pardon burası E köşegeni, burası da anahtar ağzı iki ölçek verilmiş. Anahtar ağzı, yani anahtarla sökülüp takılması gereken yerdeki ölçüsü ve civata başının en geniş ölçüsü, buna E ölçüsü diyoruz çizerken. Civata resimlerinin çizilmesi, değişik şekil ve özelliklerde yapılan civataların çizimleri ince çizilirken hangi amaca yönelik olduğu bilinmelidir. Çizilen resim imalat resmi mi olacaktır yoksa montaj resminde veya şematik açıklamalarda mı kullanılacaktır? Buna göre üç çeşit çizim uygulanır ve bu çizim çeşitleri tüm vidalı birleştirmeler elemanları için geçerlidir. Uygulama sadece altı köşe başlı civata ve silindir başlı gömme altı köşe anahtarlı vidalar için yapılacaktır. Altı köşe başlı civata çizimleri iki yolla yapılabilir. Bir normal çizim, bir de pratik çizim. Normal çizim genel olarak civataların yapım resimlerinin çizimlerinde uygulanır. Civata çizimi vida anma çapı ve anma boyu esas alınarak çizelgelerden alınan gerçek değerlere göre yapılır. Pratik çizim ise genellikle çizelgelere gerek duyulmadan civatanın D çapına göre yapılan bir çizimdir. Çizim ölçüleri civata çapı esas alınarak bulunur. Ara kesit yaylarına ait bağlantılar normal çizimdeki gibi alınabilir. otuz derecelik pahla ilgili çizgilerin çizilmesi ihmal edilir. Pratik çizimde ölçüler gerçek ölçülere göre daha büyük çıkar. Civata başına ait kenar çizgileri civata çapının devamı olur. Böylece civatanın tek görünüşünde dahi ara kesit ve ilgili yaylar çizilebilir. Bu çizim daha çok montaj resimlerinde kullanılır. Şekil bir kırk dokuzda pratik ölçülere göre çizilmiş bir resim görülmektedir.
D. Civatanın anma çapı, L. Anma boyu, K. Civatanın başının kalınlığı, A A anahtar ağzı, B. Vidanın diş boyu, U. Vida ucu pağı, diş dibi çapı, diş derinliği H bir, E. Baş altıgen ölçüsü, R bir Civatanın başının yayının yarıçapı, R iki Civata başı küçük yarıçapı, R üç de civata başı yan yarıçapı. Şekil bir kırk yedide aynı civatanın çapa bağlı değerlere göre yapılmış bir gerçek çizimi görülmektedir. Pratik ölçülere göre çizim aşamaları, Şekil bir kırk yedide verilen çizim aşamaları burada daha detaylı verilmiştir. Çizim için verilen anma boylarına göre, yani çap ve boya göre gerekli tüm elemanlar D çapına göre hesaplanır. T cetveli, gönye ve pergel yardımıyla şekil tamamlanır. Şekilde pratik ölçülere göre çizilmiş bir civata resmi görülmektedir.